Burada öğrettiğim şeyin bedelini dahi ödeyemezsiniz normalde. Anlattığımız şeyin bedelini dahi ödeyemezsiniz. Seans yapıp da kolon kanserinin düzeldiği haberi, portakal büyüklüğündeki tümörünün yok olması ödeyemezsin. Göğsündeki kitlenin seanstan sonra tövbesini yapar yapmaz patlayıp boşalması ödeyemezsin. Parayla biçilecek bir şey değil. yirmi on senedir görüşmediği çocuğuyla görüşmeye başlaması seanstan sonra ödeyemezsin o çocuğa kavuşmasının mutluluğunu. Çocuğu hiç konuşmayan o yüzde yüz otizm denilen kişinin çocuğunun oturup da babasıyla sohbete gitmesi, oturup muhabbet etmesi ödeyemezsin. Dışarıdaki söyleyen kişilerin söylediklerine mi inanırız? Ayetlerde geçenlere mi inanırız? Ayetlerdekine inanırız. Peki burada ayet ve hadislerin dışında bir şey söyledim mi? Söylemedim.
Hayır.
Peki burada ben sana üzerindeki sinüzit yapanın ya da migren yapanın ya da kanser yapanın şu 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 hatalar olduğunu ve bunları düzelttiğin zaman kanserin kalkacağını söylemek zorunda mıyım? Öğretmek zorunda mıyım? Kafamı çatlatmak zorunda mıyım? Ama ben bu ilmi burada öğretiyorsam, ilmi bir şey varsa burada bu ilmin karşılığı da elbette olur. Ama bazen şöyle diyorum. Diyorum ki bazen aranızda zengin birisi varsa gelsin şu beş yüz altı yüz bin liralık kiraları, sigortaları, işte bu şeyler komple ödesin. Biz de bedava anlatalım. Herkes her şeyi bedava istiyor. Diyorsunuz ki o zaman ben de size şöyle söylüyorum. Diyorum ki ilmin sahibi Allah. Ev alırken mühendise para vermeyin. Mühendis evi yapıyor ama ilmin sahibi Allah. O ilmi Allah verdi ona. Mühendis niye para alıyor? Böyle diyemezsiniz. Akıllı olun. Şifanın sahibi Allah. Doktora para vermeyin. Niye veriyorsunuz? E seninle uğraşmak zorunda mı? O da çabalamasının karşılığını alacak. Öğrendiği ilmin karşılığını alacak. on senedir okuyor, değil mi? E dolayısıyla bütün ilimlerin sahibi Allah ama kul kendi çabasının karşılığını alır. Burada bir tespit ilmi var, bir yol gösterme var. Şeytanın verdiği vesveselerle hareket ederseniz bu şekilde ilerleyemezsiniz. Burada öğrettiğim şeyin bedelini dahi ödeyemezsiniz normalde. Anlattığımız şeyin bedelini dahi ödeyemezsiniz. Seans yapıp da kolon kanserinin düzeldiği haberi, portakal büyüklüğündeki tümörünün yok olması ödeyemezsin. Göğsündeki kitlenin seanstan sonra tövbesini yapar yapmaz patlayıp boşalması ödeyemezsin. Parayla biçilecek bir şey değil. yirmi on senedir görüşmediği çocuğuyla görüşmeye başlaması seanstan sonra ödeyemezsin o çocuğa kavuşmasının mutluluğunu. Çocuğu hiç konuşmayan o yüzde yüz otizm denilen kişinin çocuğunun oturup da babasıyla sohbete gitmesi, oturup muhabbet etmesi ödeyemezsin. Bedelini ödeyemezsin. yüzde yüz düzelmiş raporu kalkacak. Ödeyemezsin. Şizofrenin düzelmesi, çocuğun işe başlaması, evler evliliğe hazır yapması. Şizofren. Ödeyemezsin bedelini. O yüzden bu kelimeleri konuşanlar sana demiyorum ama dışarıdan söyleyenler diyorum boş konuş. Çünkü buraya profesörler de geliyor. Milletvekilleri de geliyor, seans alıyor. Neyin ne olduğunu anlıyor. Bir resmi kurum ve emek veren insanlar, ilme değer veren insanlar var.
Ama tek değer vermeyen şeytandır. Kendisine köle arar narsist kişilik. Hocalar ya da işte bu ilim bilenler bana hizmet etsin. Gelsin benim yükümü taşısın. Benim işimi çözsün. Mecbur herkes onun kölesi gibi davranır. Hayır. Biraz önceki lokanta şeyinde anlattığım gibi herkes kullar kullara teşekkür edecek, Rabbine hamd edecek. Herkes aşçı lokantada yemek yapma ustalığını biliyor. Sen ona sanatına saygı göstermek zorundasın. Saygılı olmak zorundasın. O, o yemeğin ustası, o şef, o yemeğe, o lezzeti yapmak için ilmik ilmik yıllarını verdi ona. Ben de burada ilmik ilmik hayatımı verdim. Bu ilmi öğrendim, çabalıyorum ki elhamdülillah bu yanımda yürüyen kardeşler de görmüştür ki çoğu şeyi, çoğu insanla rahatlıkla paylaşırım. Hiçbir bilgiyi esirgemem. Hiçbir bilgiyi. Hiçbiriniz var mı içinizde bana diyebilecek? Hocam ben sana şunu sordum, sen bana bu bilgiyi vermedin. Bildiğin halde vermedin dedim mi? Yok. Ben çok bilgi verdim ama algıyı komple silip de hatırlamayanlar çok oldu. Veriyorum, adam tak unutuyor. Ne demiştin hocam? Bulamıyorum, adamı ortada bulamıyorum ki. Keşke tutabilse, keşke anlayabilse, keşke yayabilse, keşke herkese duyurabilse. Bugün yirminci kurstayız değil mi?
Evet.
yirminci kurstayız. Peki yirminci kursun ilk kursundaki arkadaş toplu öğrenci grubunda her ay ücretsiz eğitim semineri aldı mı? Ödeyebilir mi bedelini? yirmi kurs diyorum. Ya evet. Devam edelim.